Herkese selam. Kıymetli dostlar, bugünkü videomda sizlere Helicoil nasıl atılır kısaca bunu göstermeye çalışacağım. Daha önce külbütör kapak contası değişimi yaparken görmüş olduğunuz buradaki vida yuvası maalesef sıyırdı dostlar. O kadar da dikkatli davranmama rağmen görmüş olduğunuz üzere yalama oldu. Buna benzer bir şekilde başka Chevrolet Cruze ve Opel Astra kullanıcılarından da aynı şeyi duydum. Yani külbütör kapağının civatalarını sökerken kıranı mı ararsınız? Yoksa takarken o kadar dikkat etmelerine rağmen yalama oldu diyeni mi ararsınız? Harun Ali Ünlü ismindeki kardeşim de aynı kaderi paylaşıyor. Kendisi de külbütör kapağı değişimi yaparken görmüş olduğunuz buradaki benimkiyle aynı noktadaki hemen solenoidin üstündeki civata yuvasını maalesef o da yalama etmiş. Üstelik de tork anahtarıyla 8 Nm gücünde sıkıştırma yaparken yalama olduğunu söyledi. Yani ne kadar dikkat ederseniz edin zamanla metal yorgunluğuna bağlı görmüş olduğunuz bu bölümlerdeki vida yuvaları yalama olabiliyor dostlar. Bunun en net ve en kesin çözümü de şimdi birazdan uygulayacağımız uygulama olacak. Umarım benzer bir sorunla karşılaşanınız olmaz ama olur da başınıza böyle bir iş gelirse birazdan yapacak olduğumuz işlem bu sorunu gidermek için en kesin ve en net çözümdür dostlar. Şimdi ben öncelikle alt kısımda kalan solenoid valve'i yerinden alıp işlemlere başlayacağım. Arkadaşlar şöyle yalama olan bölümü net bir şekilde göstereyim. Bakın üst kısım sıyırmış vaziyette. Öncelikle gereken önlemlerimi aldım. Görmüş olduğunuz üzere silindir kapağının içerisine herhangi bir şekilde talaş kaçmaması için bir bezden faydalandım. Aynı zamanda da solenoid valve'in yağ kanalını da güzelce tıkadım ki buradan da herhangi bir şekilde motor içerisine metal talaşı kaçmasın. Şimdi sırasıyla Helicoil nasıl çekilir bunu izleyeceksiniz dostlar. Tam da bu noktada belirtmeden geçmek istemediğim bir konu var dostlar. Görmüş olduğunuz Helicoil setini yurt dışından temin edip kendisi kullandıktan sonra bana da emanet olarak vermiş olan kıymetli kardeşim Harun Ali Ünlü'ye de ayrıca bu video vesilesiyle teşekkür etmek istiyorum. Umarım ben de tıpkı Harun gibi bahse konu bu problemi bir an evvel çözüme kavuştururum. Yapacak olduğumuz işlem hassas olduğundan ötürü sizlere detaylı anlatım yapamayacağımdan başlamadan önce yapılacak işlemlerin sırasını sizlere şöyle bir anlatmak istiyorum dostlar. Görüldüğü üzere öncelikle eski vida dişlerini yerinden almak için bu matkaptan faydalanacağız. Bu matkapla güzelce deliği genişletip akabinde tekrardan kılavuz çekeceğiz yeni dişlerin oluşumu için.
Bunun sonrasında da görmüş olduğunuz bu helicoil dediğimiz çelik yayı yerine güzelce bu görmüş olduğunuz aparat yardımıyla sıkıştıracağız. Sıkıştırma işlemi bittikten sonra bu dip kısımdaki görülen tırnağı buradaki burguyla kıracağız dostlar. Yani muhtemelen bunun adı burgudur. İşlem bu kadar basit. Tabi bu işleri yaparken dediğim gibi çok hassas davranmak lazım. Burayı iyice berbat da edebiliriz. O sebeple ben pür dikkat oraya odaklanmak istiyorum şu dakikadan sonra dostlar. Sizlere iyi seyirler.
Evet dostlar, Helicoil işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Lütfen YouTube algoritması gereği daha fazla insana ulaşabilmek adına videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.